Çok yoruldum patron. Yollarda yağmurdaki bir serçe kadar yalnız olmaktan, hiç arkadaşım olmamasından yoruldum. Nereye gideceğimizi, nereden geldiğimizi söyleyecek biri. İnsanların birbirine kötü davranmasından bıktım artık. Her gün dünyada hissettiğim ve duyduğum acılardan bıktım artık. Çok fazla var. Sanki her an içime, kafama cam parçaları batıyor. Anlıyor musun patron?
Evet, evet John, sanırım anlıyorum.